Zorlu bir süreç olacak. dokuz Mart'ta çünkü Satürn devreye giriyor. İki buçuk yıl kalacağı için Aslan Burcu'nda da Satürn e, sınavlardan geçecek demek oluyor.
Evet.
Yani miraslar olabilir, toprak paylaşımları, aile, akraba iletişiminde problemler yaşayabilir Aslan Burçları. Çünkü her şeyi belki sahip olmak isteyebilirler. İşte bir miras vardır ortada. E, Aslan Burçları bu benim olacak hepsi diyebilir. Bu tür enerjilerden uzak durmaları gerekiyor. beş Mayıs'taki tutulma ailede kayıplar verebilir. İşte bir hasta dedeniz vardır, kaybedebilirsiniz gibi enerjiler. O yüzden helallik almak, e, Aslan burçları hayatınızda önemli insanlar varken belki de onlara seni seviyorum diyebilmek. E, çünkü sonra kayıp kaybettikten sonra üzülebilirsiniz. Bu anlamda dikkat etmesi gerekiyor Aslan burçlarının. iki bin yirmi dörde kadar Temmuz'da tutumlu olmalı. Yani gereksiz şeyler alabilir. İşte evinde bir koltuk vardır, ikinci bir koltuğu alabilir.